Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Pascal üçgeni ve binom açılımı ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Pascal üçgeni en üstte 1 ile başlar ve diğer bütün satırlarda 1 ile başlayıp 1 ile biter. Aradaki sayılar ise belirli bir kurala göre dizilir. Şekli vermiş. Bu Pascal üçgeninin 6. satırında bulunan x ve y sayılarının toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar aradaki sayılar işte şuradaki sayılardır. Bir dışındaki sayılardır. Bu sayılar belli bir kurala göre dizilir. O da şu şekilde. 1 ile 1'in toplamı 2'dir. 1 ile 2'nin toplamı 3, 2 ile 1'in toplamı 3. 1 ile 3'ün toplamı 4, 3 ile 3'ün toplamı 6, 3 ile 1'in toplamı 4. 1 ile 4'ün toplamı 5, 4 ile 6'nın toplamı 10, 6 ile 4'ün toplamı 10 olacak. Böylelikle x ve y'nin toplamı 20 olur. Buradan başladım ki nasıl olduğunu anlayalım diye arkadaşlar. Bir Pascal üçgeninde 5 eleman bulunan satırdaki tüm sayıların toplamı nedir? Öncelikle Pascal üçgenimizi bir oluşturalım arkadaşlar. 5 eleman hangisinde varmış? O elemanların toplamı ne oluyormuş hep birlikte görelim. Şimdi arkadaşlar ilk başta 0'ın sıfırlı kombinasyonu gelir. Sonra 1'in sıfırlı kombinasyonu, 1'in birli kombinasyonu gelir. Sonra 2'nin sıfırlı kombinasyonu, 2'nin birlisi, 2'nin ikilisi gelir. Devam ediyorum. 3'ün sıfırlısı, 3'ün birlisi, 3'ün ikilisi, 3'ün üçlüsü gelir. 4'ün sıfırlısı, 4'ün birlisi, 4'ün ikilisi, 4'ün üçlüsü, 4'ün dörtlüsü gelir. Şimdi şuradaki satırı görüyor musunuz arkadaşlar? 5 tane eleman var. İşte bu 5 tane elemanın toplamı bize 2 üzeri 4'ten 16'yı verir. Cevap 16 olacaktır. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlarım. Birinci satırda bir eleman var. İkinci satırda 2 eleman var. Üçüncü satırda 3 eleman var. Dördüncü satırda 4 eleman var. Beşinci satırda 5 eleman var. Ama burada 5. satırda diyoruz ya arkadaşlar. Şuraya gelecek sayının satır sayısının bir eksiği olduğunu bilelim. 5. satırda 4 ile başlayacak. Mesela sana 18. satırı sordu. O zaman 17 ile başlayacak. 17'nin sıfırlısı, 17'nin birlisi, 17'nin ikilisi diye 17'nin 17'lisine kadar gidecek. Buradaki elemanların toplamı da 2 üzeri 17'yi verecek. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Ayrıca Bu Pascal üçgeninde şöyle bir durum var. Mesela 5. satırdaki elemanların toplamı soruluyor ya. Bu şu anlama gelir. 4 elemanlı bir kümenin alt küme sayısını verir. Bakın şurada 4 yazılı. Satırın bir eksiği kadar 4 elemanlı bir kümenin alt küme sayısını verir. Biz alt kümeyi hesaplarken ne yapıyorduk? 2 üzeri 4'ten 16'ya eşitliyorduk. İşte buradaki elemanların toplamı ise 4 elemanlı bir kümenin alt küme sayısını verir. Burası önemliydi arkadaşlar. Şimdi 3'e bakalım. Bir Pascal üçgeninde 6. satırdaki soldan 4. eleman aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın 6. satır diyor. O zaman 6'nın 1 eksi olan 5 ile başlamalıdır. Bakın 5'in sıfırlısı, 5'in birlisi, 5'in ikilisi, 5'in üçlüsü, dörtlüsü, beşlisi diyoruz. 6. satırı yazdım buraya arkadaşlar. Baştan 4. elemanı soruyor. 1, 2, 3, 4. Yani bize 5'in üçlüsünü mü soruyor arkadaşlar? 5'in üçlü kombinasyonu da 10'a eşittir. Cevabımız Adana'dır. O zaman bunu hesaplarken şöyle hesaplayacağız. 6. satır diyorsa onun bir eksiğini alıyorum. 4. eleman diyorsa bunun da bir eksiğini alıyorum arkadaşlar. Ve 5'in üçlü kombinasyon oluyor. Nasıl olduğunu da burada açıkça yazdım. Bir Pascal üçgeninde 8. satırdaki en büyük sayı aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir eksiğini alıyorduk. Şimdi bir eksiğini alıyoruz. 8. satırı oluşturalım. 7'nin sıfırlısı, 7'nin birlisi, 7'nin ikilisi, üçlüsü, dörtlüsü. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Beşlisi, altılısı ve yedilisi. Zaten arkadaşlar 7'nin sıfırlısı ile 7'nin yedilisi birbirine eşit. 7'nin birlisi ile 7'nin altılısı birbirine eşit. 7'nin ikilisi ile 7'nin beşlisi birbirine eşit. Burada 7'nin üçlüsü ile 7'nin dörtlüsü birbirine eşit. Hangisi bize en büyük değeri verir? Pascal üçgenini hatırlayın arkadaşlar. Şu ilk soruda böyle her zaman ortaya doğru geldikçe bakın sayının arttığını görüyorum. Burada ne var? 10, 10. Ortadakiler en büyük. O zaman arkadaşlar sorumuza dönelim. 7'nin üçlüsü ve 7'nin dörtlüsü zaten birbirine eşit. En büyük de ortadaki olacağına göre hemen şöyle diyeceğiz. 7'nin üçlüsü eşittir. 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 faktöriyelden 35 gelir arkadaşlarım. Şimdi tabii ki böyle açık açık yazmaya gerek yok. Siz sorular çözdükçe bunu gözünüzde canlandıracaksınız.
Şimdi arkadaşlar 5'e bakalım. Pascal üçgeni kombinasyon yardımıyla aşağıdaki gibi gösterilir. Mesela arkadaşlar demiş ki şuraya bakın. 4'ün ikilisi şuna eşittir diyor. 3'ün birlisi ile 3'ün ikili kombinasyonun toplamına. Gerçekten de öyle değil mi arkadaşlar? İlk soruda böyle yaptık. İşte buradan bir özellik ortaya çıkıyor. Bakın ardışık terimlerin toplamı buna eşit. Kuralımız neydi kombinasyonda arkadaşlar? N'nin R'li kombinasyonu artı N'nin R artı 1'li kombinasyonun toplamı N artı 1'in R artı 1'li kombinasyonuna eşittir. Bakın 3'ün birlisi artı 3'ün ikilisi eşittir. 3'ün bir fazlası, sonra buraya 2 yazıyoruz. Kural bu idi. O zaman buna baktığımızda arkadaşlar ne diyeceğiz? 11'in üçlüsü. Cevap C'dir. Şuradaki kuralımızı uyguluyoruz. 6'ya bakalım. A ifadesinin eşiti nedir? Yine aynı kuralı uygulayacağız arkadaşlar. Ardışık olduğu için 20'nin bir fazlası ve 5 diyorum 21'in 5'li kombinasyonuna eşittir. 7. soruda K eşitliği verilmiş. K ifadesi binom açılımı yardımıyla açıldığında aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Arkadaşlar önce kuralımızdan bir bahsedelim. Buraya küçük bir pencere açalım. Kuralımızı bir yazalım. Nasıl açılıyor? Mesela arkadaşlar x artı y'nin n'inci kuvveti diyelim. Bunu açarken şöyle yapıyoruz. N'in sıfırlı kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi 0 çarpı y üzeri 0 artı n'in birli kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi 1 çarpı y üzeri 1 artı n'in ikili kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi 2 çarpı y'nin karesi şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Sonra n'in n eksi 1'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi n eksi 1 çarpı y üzeri n eksi 1 olur artı n'in n'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi n çarpı y üzeri n olur. Bakın bu şekilde bir açılım söz konusudur. Şimdi buraya bakın. K eşittir A artı 2B'nin küpü. Bu ifade ise şurada kuvvet 3 ya arkadaşlar. 3'ün sıfırlı kombinasyonu çarpı A'nın küpü çarpı 2B'nin sıfırıncı kuvvetidir. Artı 3'ün birli kombinasyonu çarpı A üzeri 3 eksi 1 çarpı 2B üzeri 1'dir. Artı diyorum. 3'ün ikili kombinasyonu çarpı A üzeri 3 eksi 2 çarpı 2B'nin karesidir. Ve en sonunda 3'ün üçlü kombinasyonu çarpı A üzeri 3 eksi 3 çarpı 2B'nin küpüdür. Ve ifademizi düzenlediğimizde arkadaşlar karşımıza şöyle bir şey geliyor. Zaten burası nedir? Sıfırıncı kuvvet olduğu için 1'dir. Hemen yazıyorum. 3'ün sıfırlısı çarpı A küp gelir artı.
Buradan 3'ün birlisi çarpı a kare çarpı 2b'nin birinci kuvveti gelir. Şuradan arkadaşlar 3'ün ikilisi çarpı a çarpı 2b'nin karesi gelir. Artı burada da 3'ün üçlüsü çarpı a üzeri 0'dan 1 gelir. Sonra 2b'nin küpü gelir. Bu şekilde bir açılım söz konusudur. Hemen bakıyorum arkadaşlar hangi cevap Edirne olmakta. 7. sorumuzun cevabı E'dir. Burada hem konuyu anlatmaya çalışıyorum hem de soruyu çözmeye çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar. 8. soruda A ifadesinin açılımı nedir demiş. Direkt sonuç yazılı bu sefer. Şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Bakın 3'ün sıfırlı kombinasyonu çarpı A küp. Artı diyorum. 3'ün birli kombinasyonu çarpı A üzeri 3 eksi 1 çarpı eksi 3b'nin birinci kuvveti. Artı 3'ün ikili kombinasyonu çarpı A üzeri 3 eksi 2 çarpı eksi 3b'nin karesi artı 3'ün üçlü kombinasyonu çarpı A üzeri 3 eksi 3 çarpı eksi 3b'nin küpü. Şimdi arkadaşlar önce şurayı yapalım. 3'ün sıfırlı kombinasyonu 1'dir. 1 çarpı A küp de bize A küpü verir. Burayı yapalım. Arkadaşlar 3'ün birli kombinasyonu 3'tür. A kare gelir. Eksi 3b'nin birinci kuvveti eksi 3b'dir. Ve bunları çarptığımda ne gelir? Eksi 9 a kare b ifadesi gelir. Şimdi şuradayım arkadaşlarım. 3'ün ikili kombinasyonu 3'tür. A üzeri 1 gelir. Eksi 3b'nin karesi de bize 9b kareyi verir. Çarptığımda artı 27 a b kareyi verir. Şimdi şuradayım arkadaşlarım. 3'ün üçlü kombinasyonu 1'dir. A üzeri 0 1'dir. Eksi 3b'nin küpü de eksi 27b küptür. Hepsini çarptığımızda eksi 27b küp ifadesi gelir arkadaşlarım. Yani şıklardan hangisi a küp eksi 9a kare b artı 27ab kare eksi 27b küp olmak üzere cevabımız A olmuştur. Şimdi 9'a bakalım. X, Y verilmiş ifadesinin değeri nedir? X ve Y'yi yerine yazacağız arkadaşlar. 2 çarpı eksi 1 eksi 1 5. kuvveti eksi 2 eksi 1 daha eksi 3'tür. Eksi 3'ün 5. kuvveti de arkadaşlar bize eksiği verir. Bir eksili ifadenin tek kuvveti eksi olur. Sonra 3 üzeri 5 şeklinde yazabiliriz. Cevabımız Adana'dır. 10. soruda bir açılım verilmiş. İşleminin sonucu nedir diyor. Bakın arkadaşlar 3'ün sıfırlı kombinasyonu çarpı x küp demiş. Sonra 3'ün birli kombinasyonu çarpı x kare y demiş. X'in azalan kuvvetlerine göre yazılmış. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman buradaki açılım nedir? X artı y'nin küpüdür arkadaşlar. İsterseniz bunu az önce anlattığım yöntemle açmaya çalışın.
Şimdi x yerine 2, y yerine eksi 1 yazıyorum. Onun küpünü alıyorum. 1'in küpünden cevap 1 gelir. 11. soruda A2 B4 olarak verilmiş. A ifadesinin değeri nedir? Tamam, belki göremiyorsan A yerine 2, B yerine 4 yazabilirsin. Ama gerek yok. Bak 4'ün sıfırlısından 4'ün 4'üne kadar gelmiş. Demek ki bu ifadenin kuvveti bir kere 4. Şuradaki 4'ten dolayı 4. Sonra A üzeri 4 olmuş, A küp B olmuş, A kare B kare, A B küp, B küp, B üzeri 4 olmuş. Burada A'nın azalan kuvvetlerine göre yazılmış arkadaşlar. O zaman önce A'yı yazıyorum. Arada eksi var, eksi B diyorum. İşte bu ifade A eksi B'nin 4. kuvvetine eşit. A yerine 2 yazıyorum arkadaşlar. B yerine 4 yazıyorum. Bu da eksi 2'nin 4. kuvvetinden 2 üzeri 4'ü verir bize. Eksili bir ifadenin çift kuvveti pozitiftir. O yüzden 2 üzeri 4'e eşit olacaktır. Ve son sorumuz arkadaşlar. İfadesinin açılımında kaç terim vardır? Bu bir kuraldır. Bu şekilde parantez içinde iki tane ifade varsa buradaki kuvvetin bir fazlası bize terim sayısını verir arkadaşlarım. Cevabımız C'dir. Evet arkadaşlarım, böylelikle temel düzey sorularımızı çözerken hem Pascal üçgeninden bahsettik hem de bir ifadenin açılımı nasıl olur bunlardan bahsettik. Terim sayısı neye eşittir bundan bahsetmiş olduk. Bu şekilde testimizi tamamladık. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.